Bugün burada bir yalanı düzeltmek, bir iftirayı çürütmek ve bu şehre olan borcumuzu bir kez daha hatırlatmak için şu anda konuşuyorum, söz almış bulunmaktayım. Son günlerde sosyal medyada yayılan ifadeler, üzülerek söylüyorum ki hem asılsız hem maksadını aşan siyasi bir manevradan başka hiçbir şey değildir. Büyükşehir Belediye'mize dair ihalesi yapılmış dördüncü ayın onu iki bin yirmi beş tarihinde Nisan ayının onunda ihalesi yapılmış. İhale yapılırken açık ihale yapılmış. Herkese açık ve ihaleye yeterliliği olan herkesin girebildiği, ihale şartlarına uygun olarak ihale firması ihaleyi aldıktan sonra Nisan ayının onu ihale alındıktan sonra ayın on yedisinde Tarım İl Müdürlüğü'nün ilgili firmayla ilgili açıklamalarından hemen sonra ihalenin iptal edildiğini, sözleşmenin feshedildiğini daha önce de söyledik. Buradan hepinizin huzurunda da söylemek istiyorum. Kaldı ki bu yalan ve iftiralar söylenirken tüm Gaziantep'e Ramazan ayında iftarda bu olayın yapıldığı söylenildi. Biraz önce de tarihlerini gün be gün söylediğim gibi Ramazan ayından sonra Nisan ayında ihale yapılmış, on yedisinde tespit edilmiş, on yedisinde tespit edildikten sonra ilgili firmanın sözleşmesi feshedilmiş ve ilgili firmayla herhangi bir vakitte Ramazan ayında iftar yemeğe de alınmamış, o firmayla da Ramazan ayında çalışılmamış. Bu geçen Ramazan ayında da bu firmayla ilgi alakası yoktur verilen ikramlarda. Oysa ki gerçek nettir, net olarak da sizlere izah ettiğim gibidir. Bahsi geçen firma açık ihaleye usulüyle yasal olarak ihaleye katılma hakkına sahip bir şekilde ihaleye girmiştir. Geçen mecliste de söylediğim gibi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi gibi ikinci bir belediye yoktur ki bütün ihalelerini yüzde doksan sekiz küsür oranda açık ihaleyle yaptığını da tekrar huzurlarınızda beyan etmek istiyorum. Belediyemize resmi kurumlardan gelen olumsuz yazı ulaştığı anda biraz önce de söylediğim gibi bu firmayla bütün ilişkiler anında kesilmiş ve iptal edilmiştir. Bu süreçte üzerimize düşen her adımı eksiksiz olarak takip etmektir. Ve bu sürecin böyle işlendiğini de herkes gayet çok iyi şekilde biliyor ve bilmektedir.
Ama buna rağmen bu gerçeği çarpıtarak, kamuoyuna yalan yanlış aktarmalar yaparak sadece bilgi eksikliği değil, bilinçli bir şekilde manipülasyon yapılmaktadır. Şimdi herkese de açıkça sormak istiyorum. Bu kadar hızlı ve şeffaf yürütülmüş bir süreci bile bile çarpıtarak kamuoyuna sunulmasının acaba asıl nedeni ne olabilir? Birileri kamuoyunun dikkatini başka yöne çekmek ve bu iddialarla gündem oluşturmaya mı çalışıyorlar? Elbette muhalefet edilecektir ve muhalefet de mutlaka birileri edecektir. Bu demokratik bir haktır. Ama eğer iddialarda bulunulacaksa en azından gerçeğe sadık kalınarak iddialarda bulunulması gerekmektedir. Çünkü bu şehir bizim, bu şehir hepimizin. Bu kürsüde sarf ettiğimiz her kelime yalnızca bugüne değil, Gaziantep'in yarınını etkilediğini de hepinize söylemek istiyorum. O yüzden bir kez daha söylüyorum ki Gaziantep'i sevmek, siyasi kazanç uğruna onun itibarını zedelememekle başlar. Hizmet etmek siyasetle olur ama doğruyu söylemek, vicdan sahibi olmak, şehir sevgisiyle konuşmak, bunlar siyasetin çok çok daha üstündedir. İftiralara, iftiralarla gölge düşürülmeye çalışılan Gastro Antep, şehrimizin yüz akı, Türkiye'nin gururla izlediği ve dünyanın takip ettiği uluslararası bir markadır. Binlerce insanın ekmek kapısı olan, yüzlerce üreticiyi, esnafı, işletmeciyi harekete geçiren bir organizasyonu bu şekilde karalamak, bu şehrin kültürüne, bu şehrin ekonomisine, bu şehrin emeğine de zarar vermektedir. Aynı zamanda onlarca, yüzlerce esnafımızın ekmeğiyle oynamak anlamına da gelmektedir. Bu iftirayı atanları buradan bir kez daha sağduyuya, sorumluluğa ve şehir sevgisine davet ediyorum. Siyaset elbette yapılır ama siyaset hakikatlarla yapılır. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak ihaleyi zamanında iptal ettiğimizi defaten söylememize rağmen bu algı oluşturulmaya çalışıldı. Henüz hiçbir hizmet alınmadan gereğini de yaptığımızı da defaten söyledik. Hukuki ve idari takip sürüyor, biz de sürdürmeye devam ediyoruz. Varsa bir usulsüzlük zaten gereken cezalar verilecektir. Ama bu meseleyi belediyemize yönelik bir karalama kampanyasına çevirmek açıkça siyasi suistimal, suikast denemesidir. Son olarak şunu da bir kez daha vurgulamak istiyorum. Biz iftirayla değil, hizmetle konuşacağız. Yalanla değil, hakikatla yürümeye devam edeceğiz. Kırmaya değil, yine inşa etmeye devam edeceğiz. Gaziantep ucuz siyasetlerin değil, doğru siyasetle, vicdanla, inançla çalışanların şehridir. Biz bu şehri seviyoruz ve bu sevgiden doğan sorumlulukla doğruyu savunmaya, gece gündüz çalışmaya, hizmet etmeye, her türlü iftiraya karşı da hakikati konuşmaya devam edeceğiz.